Kıyı Ege Belediyeler Birliği'mizin çok değerli meclis üyeleri, değerli başkanlarım, değerli meclis üyesi arkadaşlarım, Kıyı Ege Belediyeler Birliği'mizin olağan meclis toplantımızı açıyorum. Yeterli çoğunluğumuz vardır. Birliğimize üye olunan isteminde bulunan Afyon ili İscehisar ilçesine bağlı Seydiler Belediyesi'nin üyelik başvurusunun kabulü. Evet değerli arkadaşlar, böyle bir öneri geldi. Seydiler Belediye'mizin üyelik başvurusunu oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler etmeyenler oy birliğine kabul edilmiştir. Değerli arkadaşlar, biliyorsunuz bugün Birlik Encümeni diğer komisyonlarımızda seçimlerimizi gerçekleştireceğiz. Sadece Birlik Encümeni kapalı oylama, değil mi?
Evet başkanım.
Diğerleri açık oylama şeklinde. İkinci maddemiz beş bin üç yüz elli beş sayılı Mali İdare Birlikleri Kanunu'nun on ikinci maddesi ve Birlik Tüzüğümüzün yirminci maddesi gereğince bir yıl süreyle görev yapacak Birlik Encümeni'ne yedi üyenin meclis üyeleri arasından gizli oylamayla belirlenmesi hakkında.
Selman Hasan Arslan, Ali Engin, Ekrem Oran, Filiz Ceritoğlu Sengel, Ömer Günel, Muhammed Tokat, Cengiz Balsan, Balsan.
Balkan. beş bin üç yüz elli beş sayılı Mali İdare Birlikleri Kanunu'nun on birinci maddesi ve Birlik Tüzüğümüzün on sekizinci maddesi gereğince bir yıl süreyle görev yapacak Birlik Plan ve Bütçe Komisyonu'nun beş üyenin meclis üyeleri arasından seçilmesi. Önerge var mı değerli arkadaşlar? Değerli arkadaşlar, bir taraftan oyları atarken hayırlı olsun. Birliğimizin iki bin yirmi iki yılı kesin hesap ve ekli cetvellerinin görüşülüp karara bağlanması hakkındaki başkanlık önergesi.
Ee, birliğimizin iki bin yirmi iki mali yılı kesin hesabı e, şu şekilde gerçekleştirilmiştir. Birliğimizin e, iki bin e, mali yılı e, tahmini bütçemiz iki milyon dokuz yüz doksan bin T L olup e, bununla ilgili gerçekleşen miktarlar aşağıda belirtilmiştir. Memur personel giderlerimiz elli beş bin iki yüz T L. Sözleşmeli işçi personel giderimiz bulunmamaktadır. Mal ve hizmet alım giderlerimizin toplamı iki milyon yüz doksan beş bin üç yüz yirmi yedi lira elli dokuz kuruştur. Bunların dokumu aşağıdaki şekildedir. Kırtasiye alımları iki bin yüz doksan T L.
Evet değerli arkadaşlar, plan ve bütçe ile ilgili, kesin hesapla ilgili ve ekli cetvelleriyle ilgili sunumu Sayın İsmail Ay gerçekleştirdi. Sorusu olan arkadaşımız var mı?
Olmadığına göre kesin hesap ve ekli cetvellerini oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy birliğine kabul edilmiştir. on üçüncü maddemiz, ayrıca şunu söyleyeyim. Encümen üyesi arkadaşlarımız Selman Hasan Aslan, Ali Engin, Sayın Ekrem Orhan, Sayın Muhammed Tokat, Sayın Ömer Günal, Sayın Filiz Ceritoğlu Sengel, Sayın Cengiz Balkan kırk beş oy alarak e, yeniden encümen üyeliğine seçilmişlerdir. Kendilerine başarılar diliyorum.
Faaliyet raporuna başlıyoruz. iki bin yirmi üç mali yılı faaliyet raporudur. Sayın Birlik Başkanım, üye belediyelerimizin sayın başkanları, sayın meclis üyelerimiz, iki bin yirmi üç mali yılı faaliyet raporumuzdur. Birliğimiz on sıfır iki bin dokuz yüz doksan sekiz tarih ve doksan sekiz Taksim on bin altı yüz yetmiş beş sayılı Bakanlar Kurulu kararnamesi ile kabul edilerek on bir üç bin dokuz yüz doksan sekiz tarih ve yirmi üç bin iki yüz seksen üç sayılı resmi gazetede yayınlanarak Kıyı Ege Belediyeler Birliği olarak kamu tüzel kişiliği kabul edilmiştir. Birliğimizin ismi Kıyı Ege Belediyeler Birliği olsa da ülkemizin batısından doğusuna, kuzeyinden güneyine toplam yüz sekiz üye belediyemizle ulusal birlik olarak faaliyetimizi sürdürmekteyiz. Ve örnek teşkil edecek çeşitli incelemeler için her türlü seminer, ulusal birlik ve bütünlüğümüzün geliştirilmesinde faaliyet raporunun kabulünü oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, kabul etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir.
Sermayesi elli bin lira olan zaten şirketimizi yetmiş beş bin liraya çıkartıyoruz. Bunu da e, şirketimizden aktaracağız, değil mi? Evet, bu konuda söz almak isteyen arkadaş var mı? Olmadığına göre önerdiği geldiği şekliyle oylarınızı sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy birliğine kabul edilmiştir.